A K P'li Belediye Başkanı memuruna hakaretler yağdırdı. Memurun sakinliği çıldırttıkça çıldırttı. A K P'li Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağırıcı'nın kendisi ile fotoğraf çektirmek istemeyen devlet memuru bininci K ya hakaretleri, tehditleri ifşa oldu. Yaşananlardan sonra memur bininci K, A K P'li başkanın talimatıyla açığa alındı. Hukuk mücadelesi ile tekrar işine dönen bininci K, bu sefer de iş tanımında olmayan yerlere sürüldü. İstanbul Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağırıcı yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir'de İşletme ve İştirakler Müdürlüğü'ne yaptığı ziyaret sonrasında çalışanlarla fotoğraf çektirmek istedi. Ancak devlet memuru bininci K, Çağırıcı ile fotoğraf çektirmek istemedi. Hakaretler yağdırdı. K R T'den Mutluhan Yıldız'ın haberine göre, Çağırıcı, bininci K'nin fotoğraf çektirme isteğini geri çevirmesi karşısında çılgına döndü. Çağırıcı görevi başındaki devlet memuru bininci K, ya hakaret ve tehditler savurdu. Çağırıcı, kim lan bu geri zekalı, aptal herif, ukela, niye oğlum bunun siciliyle oynamıyorsunuz, bunun eline düdük verin, kapıya dikin gitsin mahkemeye, ifadelerini kullandı. Memur bininci K ise çağırıcının hakaret ve tehditleri karşısında sakinliğini bozmadı. Yaşanan bu skandaldan sonra bininci K'nın başına gelmeyen kalmadı. Belediye yönetimi bininci K, ya, saygısızlık suçlamasında bulundu. bininci K, hakkında önce inceleme başlatıldı, ardından açığa alındı. bininci K, olay günü bulundukları ortamda çok sayıda kişinin olduğunu, görüntülerin çekilmiş olabileceğini, bu görüntülerin izlenmesi ve incelenmesi halinde bir saygısızlığının olmadığının görüleceğini belirterek görüntüleri bulunmasını ve incelenmesini talep etti. Ancak belediye yönetimi kabul etmedi. bininci K, hukuk mücadelesi ile görevine geri döndü, ancak bu sefer de sürgün üstüne sürgün edildi, kadrosu ile ilgisi olmayan işlere gönderildi. bininci K'nın sendikal hakları belediye tarafından engellendi, bilgi edinme dilekçeleri cevapsız kaldı. Geçtiğimiz günlerde A K P'li çağırıcının devlet memuru bininci K, ya hakaret ve tehditleri ifşa oldu. Sosyal medyada yayınlanan ses kayıtlarında çağırıcının çılgına döndüğü, sesini yükselttiği duyuluyor. A K P'li Başkan Çağırıcı'nın ses kayıtlarında belediye başkan yardımcısı Mehmet Şirin'e hukuksuz talimatlarda bulunduğu, Şirin'in de "tamam başkanım" dediği ortaya çıktı.
Başkanım. Gerek yok başkanım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Gerek yok başkanım.
Nasıl gerek yok?
Yo anlı- anlıyorum. Benim fotoğrafta olmama gerek yok.
Niye? Hayır, sebep ne?
Ben birlikte fotoğraf çekilmek istemiyorum başkanım.
Ne? Neden?
Kişisel karar.
Namahrem misin?
Hayır.
Ee, neden?
Hayır, hayır, sebep ne?
Ben birlikte fotoğraf çektirmek istemiyorum.
Hayır, sebep ne oğlum, sebep ne?
Başkanım ben burada memurum.
Olur, ne, ne oluyor memur olunca? Ben siyasi olduğum için bir şey demiyorum.
Hayır efendim, ne demek?
Neden?
Ben birlikte fotoğraf çekilmek istemiyorum.
Sebebi ne oğlum? Sebebi söyle delikanlı gibi madem.
Hayır, gerek yok.
Hayır, böyle bir delikanlısın madem söylesene. Kim lan bu gerizekalı?
Benim ismim Mustafa Köse başkanım.
Oğlum bak haddini bil ha.
Ben haddimi gayet iyi bilirim.
Bak canını sıkma, sana dokunmadığımız zaman sürece böyle ükelalaşıp geri zekalı.
Başkanım ben saygı sınırlarını aşmıyorum.
Lan git! Kapa çeneni. Al. Senden başka zeki insan yok memlekette. Her zaman aynı halt ediyor lan.
Sonuç ne oluyor başkanım? Söyleyin biz de bilelim.
Tabii sonuç oluyor, hiçbir bok yapamıyoruz sana, öyle mi? Niye oğlum bunun şeyini oynamıyorsun fiziğiyle? Hayret bir şey ya. İşe bak ya. Lan siz ne biçim insansınız ya? Lan bir belediye başkanı gelmiş senin ayağına. Aptal herif.
Başkanım teşekkür ederiz. Bir şey demiyoruz. Saygıda kusur etmiyoruz. Ayağa kalkıyoruz.
Lan saygıda kusuru ne? Buraya çağırıyorum seni, niye gelmiyor?
Başkanım birlikte fotoğraf çekilmek istiyorsunuz.
Öyle efendim ne olmuş?
Ben, ben sizinle fotoğraf çekilmek istemiyorum. Bu kadar basit.
Bakar mısın? O zaman benimle çalışmayacaksın oğlum, tamam mı?
Hay hay.
Sana bir hafta süre.
Hay hay.
Bir hafta süre. Defolup gidiyorsun buradan.
Hay hay emriniz olur başkanım.
Bir hafta süre diyorum, bir hafta. Bunu hemen izne çıkarın. Bugün izne çıkarın bunu. Hanya'yı Konya'yı bir görsün.
Görelim başkanım.
İşe bak ya. Ulan mahkemeye verdin mükelalığını bilmem ne. Ona bunu yaptın, bunu yaptın. Sana dokunmadık insanlığımızdan dolayı. Yani iyi niyetimiz bu, bu kadar suistimal edilir mi ya?
Başkanım. Başkanım insanlık yapmamıza gerek yok. Yapın istiyorsanız.
Bu ne ya? Bu, bu, bu ne ya? Ya oğlum kim bu ya? La bu nereden geldi bu gerizekalı? Bu ne biçim insan bunlar ya? Ya bunlar, bunlar, bunlarla ne yapacaksın sen ya? Yani başkanla fotoğraf çekmek istemiyorum diyor. Bu, bu bir hakarettir biliyor musun? Bu bir ükelalıktır. Hayır sen siyasisin diyor. Görüyor musun adamı? Fikrine sihrine bak adam ya.
Ben öyle bir şey söylemedim başkanım. Bu sizin sözünüz.
Tabii öyle, ben de aptalım hiç anlamadım.
Bu sizin sözünüz.
Tabii hiç aptalım hiç anlamadım. Oğlum deli cesaretini nereden alıyorsun sen ya? Hayır nereden deli cesaretini alıyorsun?
Başkanım, sizinle fotoğraf çektirmek istemediğim için mi böyle söylüyorsunuz?
Hayır bugüne kadar yaptığın haltlar için söylüyorum.
Başkanım yaptığım haklarda hep hukuk beni haklı görüyor. Neden böyle peki?
Vay be buyur işte ona güveniyor ya.
Bakalım o hukuk seni ne yapıyor? Göreceğiz bundan sonra.
Buyurun başkanım, görelim.
Bakacağız. Adama bak ya. Çünkü süründürmediniz bunu. Bunu bahçeye dikeceksiniz, ele düdük vereceğim. Tamam. Gitsin mahkemeye. Bugünden itibaren şimdi hemen. Bak düdük vereceksin, bahçede ötecek. Gelen giden arabalara bakacak. Duydun mu Mehmet?
Tamam başkanım. Gülümsere de söyledim.
Bahçeye dikeceksiniz bunu, düdük vereceksiniz, eline gitsin mahkemeye. Sürekli de oradan nöbet tutacak. Ne? Yok yok ben bir şey yemiyorum. Dişimden dişimden yiyemiyorum. Şey var başkanım, hurma var. Adama bak ya, la bugüne kadar ben sana ne kötülük yaptım da bana düşmanlık besliyorsun ya.
Başkanım ben size düşman değilim. Nereden çıkarıyorsunuz bunu?
Resim çektirmemeniz sebep ne?
Ne demek ben seninle resim çekmek istemiyorum? Ne demek bu?
Bakın başkanım, ben devletin memuruyum.
Olabilir.
Ben size özel te- kendi tercihlerim var.
Ha ben devletin memuruyum diyor. Bak ben de siyasiyim. Akıla bakar mısın ya? La aklındaki zekaya bakar mısın?
Ben öyle bir şey söylemiyorum. Bu sizin sözünüz başkanım.
Hayır zekaya bak ya. La bu kadar memurluk yapmış yıllarca ya. Yok yok yok. Hayret bir şey ya. İşte yufka yürekliliğimizin sonucu nereye geliyor görüyor musun? Çünkü adam nasıl olsa o müdürlükten alıyor oraya veriyor, oradan alıp oraya veriyor, bilmem ne yapıyor. Adam hiç şey diyor, adam dayılıktan da hiç taviz vermiyor. Düdük vereceksin, bahçede duracak.